Yüzde çıkan aknelerin sebepleri nelerdir? Sivilce ve lekelerinden tamamıyla kurtulmak mümkün mü? Tedavi sonrası nelere dikkat etmek gerekir? Akne sebepleri ve tedavi yöntemleriyle dermatoloji uzmanı Doktor Dilek Peker az sonra konuştukça da.
Ve stüdyomuzda dermatolog Dilek Peker'i ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Dilek Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Akne
Bulduk.
Evet.
sebepleri ve tedavi yöntemleri. Gerçekten derin bir konu.
Derin bir konu çünkü çok rastlanan bir hastalık. Akne çok sık rastlanıyor. Polikliniğimize gelen hastaların çoğu akne hastası. Yani bir gün içerisinde çok hasta bakıyorum ben, akne hastası çok bakıyorum. Deride yer alan yağ bezlerinin bir hastalığı aslında. Ama kronik olması, yani uzun sürmesi, bir de sık sık tekrarlaması aslında kötü tarafı. Yoksa hani gelip geçici bir enfeksiyon değil akne, uğraştırıcı bir hastalık. Deride yağ bezlerimiz var. Bunlar kıl foliküllerin içerisinde yer alıyor ve vücut yağ üretiyor. Biz niye yağ üretiyoruz? Şimdi belli bir oranda yağ üretmemiz lazım ki hem cildimiz nemlensin hem de dışarıdan gelecek olan enfeksiyonlara karşı bir kalkan oluştursun. Tabii bu yağın fazlası ama ne yapıyor? Bu kıl foliküllerin içerisinde dışarı atıldığı yağın o kısımda, kanal kısmında bir tıkaç oluşturuyor.
Hı hı.
Daha sonra ölü hücreler de buraya yapışarak bizim o komedon dediğimiz, hani dışarıdan beyaz nokta, siyah nokta deriz ya, o lezyonları oluşturmaya başlıyor.
Ama mesela sivilce olarak başlıyor ya, sivilcenin oluşma sebepleri nedir mesela? Bunu çok merak ederim ben. Beslenme mi, stres mi?
Aslında akne tek bir sebeple oluşmuyor. Yani bir sebebe bağlı değil. Multifaktöriyel diyoruz biz burada. O kadar çok sebebi var ki. Bunun başına mesela genetik faktörler geliyor. Eğer annesinde babasında akne varsa o çocuklarda daha erken yaşta ve daha sık biz akne problemi görüyoruz. Hatta sık tekrarlıyor o çocukların akneleri ileride de. Onun haricinde hormonal problemleri varsa, özellikle kadınlarda polikistik over sendromu dediğimiz yumurtalıklarda ya da böbrek üstü bezlerinden erkek tipi hormonlar salgılanıyorsa bunlar yağ üretimini artırarak akneye sebep oluyor. Ergenlikte zaten sık görülme sebebi de aslında bu erkek tipi hormonlar. Normalde bizim bu hormonları üretmemiz gerekiyor. Özellikle ergenlerde fiziksel gelişmesi için kişinin mutlaka androjenik hormonları üretmesi lazım. Bu hormonlar kadınlarda da eşit miktarda aslında bir miktar bulunuyor. Ama işte ne yapıyor bu androjenler? Yağ üretimini tetikleyen hormonlar.
Evet.
Fazlalığı da yağ üretimini tetikleyerek yine bu dışarı atılan kanal, o biraz önce bahsettiğim yağ kanalını tıkayarak yine akne oluşmasına sebep oluyor.
Şimdi tabii yani burada gençlik döneminde ergenlikteki akneler var. Bir de <clears throat> hocamızla da az önce de konuştuk.
O ayrı dönem.
Akne tedavisi zor bir tedavi.
Çok zor.
Ve kendisi dermatoloji uzmanı, bu konuya vakıf olup iyi bilmek lazım.
Doğru.
Burada hocam en önemli nokta şu, bir de psikoloji de bozuyor. 13'lü 15'li yaşlarda benim de kızım var.
Tabii tabii.
Oradaki akneler aynaya baktığında bir moral de bozuyor. Elle sıkmak istiyorlar. Bir de ileri yaşlarda akne durumu var. Bu farkı neye göre belirleyebiliriz? Ve bu Gençlerde olan akneli bir durumda neler tavsiye edersiniz o gençlere?
Şimdi genellikle ben evet, şunu görüyorum, ergenlik sivilcesidir geçer diye akne tedavi ettirmeyen aileler çok fazla.
13'lü 15'li yaşlarda.
Ve hasta bize çok şiddetli akneyle geliyor o zaman. Belki çok hafif olup sadece kremlerle, yıkama jellerle tedavi edebileceğimiz bir durum varken hasta bize çok şiddetli nodülokistik, işte artık o kistler kocaman olmuş, iltihaplar akıyor.
Kocaman olmuş.
Yani çok kötü durumda da bize başvuruyorlar.
İz kalabiliyor değil mi bu sefer de?
İz kalıyor, çok derin izler, skarlar kalıyor. Biz ailelere söylüyoruz yani 9 yaşından itibaren aslında akne tedavisi başlanabilir.
Hı hı.
Ki artık günümüzde akne çok erken yaşlara indi. Biraz tabii bu yaşam şekilleri, biraz önce iç hastalıkları uzmanı arkadaşımız da bahsetti.
Evet.
Yani hayatımız değişti, hormonal gıdalarla çok fazla temas ediyoruz. Ve hormonal gıdalar, şekerli besinler, nişastalı besinler de yine aynı şekilde akne üretimine sebep oluyor. Bir de son yıllarda ilginç bir bilgi var. Ben onu duyunca çok şaşırmıştım. 1-2 yıldır o da tespit edilmiş.
Evet.
Süt ve süt ürünleri.
Sivilce mi yapıyormuş?
Yani sütü biz
Laktoz mu?
Aa, evet.
sağlıklı bir şey olarak biliriz ama süt bu erkek tipi hormonların öncü hormonlarını içeriyor. Ve bu şekilde yağ üretimini artırarak sivilce yapıyor. Yani ben mesela hafif bir akneyle geldiyse hastaya mutlaka diyeti de sorguluyorum ve diyetinden süt ve süt ürünlerini çıkartıyorum.
Soruyorsun.
Tabii sigara, aynen onları.
Çikolatalı, katkı maddeli yiyecekler.
Sigara hani biliyoruz ki cildi yaşlandıran, rengi koyulaştıran bir şey ama bir de sigaranın sivilce yapma etkisi de var. Özellikle bu derinin altında beyaz kabartılar, kapalı komedon dediğimiz sivilceleri sigaranın yaptığını biliyoruz. Bunun dışında hep stresli hayatlar, işte onlar çok etkili. Çünkü stres kortizon hormonunu artırıyor. Kortizon hormonu artınca bu sefer yine aynı şekilde sivilceler üretmeye başlıyor cilt. İşte sağlıklı olalım diye spor yapıyoruz. Spora gidiyoruz, oh ne güzel, hani derimiz de kanlanacak, oksijenlenecek ama spor sonrası eğer temizliğimize dikkat etmezsek o zaman da sivilceleniyoruz.
Evet, yayılabilir.
Bu sefer de işte derinin yüzeyinde kalan ter ve kir bu bakteriler için giriş kapısı oluşturuyor.
Ama mesela bu cilt temizliği söylediğiniz çok doğru bir şey. Biz kadınlar da özellikle makyaj yaptığımız zaman onu temizlemeden mesela uyumak çok sıkıntılar yaratabiliyor
Evet. Çok.
Ertesi gün yorgun kalkarsın.
ertesi gün.
<laughs>
Aynen.
Ama bir de şöyle bir şey var. Mesela benim hiç makyaj yapmadan geçirdiğim bir günün sonunda yine de mesela ben genelde gül suyu falan çok kullanırım. Doğal ürünler çok kullanırım.
Kesinlikle yapmak lazım.
Pamuğun üzerine gerçekten ciddi anlamda koyu renk bırakıyor. Yani günlük hayatta hiç makyaj yapmasanız bile maruz olduğunuz kirli hava, stres, bulunduğunuz ortamların tozu, kiri de yüzünüze yapışıyor.
Tabii ki. Yapmasanız bile kirleniyorsunuz.
Doğal olarak temizlik birinci planda tutulmalı değil mi?
Tabii. O kadar çok serbest radikal var ki ortamda. Yani bu artık hani sağlıksız beslenmeden ayrı çevresel faktörler de çok etkili. Bir de hastalar akneyi bir enfeksiyon zannediyorlar aslında. Bazen gelip bize neden hani cildimden sürüntü alınmadı diyorlar. O öyle bir şey değil aslında. Normalde bizim cildimizde yaşayan bir bakteri var.
Florası var kendi, evet.
Propionibacterium acnes var. Bu bakteri çok azken bir sıkıntı çıkarmıyor. Ama bu yağ bezesi, yağ borusu kanalımız tıkanmaya başlarsa bu bakteri burada çok hızlıca üremeye başlıyor.
Komedon.
Bu sefer bakterinin üremesine bağlı olarak enflamasyon dediğimiz işte kızarık sivilceler, Ve hatta bu kıl foliküllerini patlatarak enfeksiyon şeklinde de görülebiliyor. Ama gerçek bir enfeksiyon değil aslında, bir enflamasyon akne.
Artabiliyor.
O yüzden hastalardan bir sürüntü falan almıyoruz. Yani tedavimizi yapıp veriyoruz. Bir de çok yaygın bir inanış var. Ciğerden geliyor. Yani bu şeyi ben bir türlü değiştiremedim. Yani her gelen hastam, hocam bir ciğerlerime baksak ciğerden mi geliyor?
Hayır, bunu ben de çok duyuyorum. Neden? Karaciğerle alakalı.
Karaciğer. Hep öyle derler.
Karaciğerinde bir şey varsa, bir yağlanma, bir sıkıntı, kolesterol falan, onunla
Aynen.
Bu şey herhalde aslında hani bölgesel olarak şimdi aknelerin ağız çevresinde, sırtta filan farklı bir akne türü varsa belki değerlendirebilir mi?
alakalı yüze vur.
Bir de hocam aklıma gelmişken sorayım. Şimdi bölgesel olarak aknelerde gördüğümüz ağız çevresi ve farklı bölgelerde bu akne tipini değerlendirebiliyor muyuz?
Hı hı.
Buna bağlı, buna bağlı.
Kesinlikle değerlendiriyoruz. Hani ortalama bir şeyler söyleyebiliyoruz.
Onu bir açabilir miyiz?
Mesela çenede varsa diyoruz ki hormonal bu akne.
Çene. Çene, ormanal ağız çevresi.
Evet, hormonal. Bir de şekerli besinler ve bu nişastalı gıdaları çok tüketmek, çenede olması.
Evet.
Alında varsa genellikle uyku problemi olanlarda çok görüyoruz. Stresli kişilerde uyku problemi, alkol tüketenlerde ve ergenlerde.
Stres, uyku.
Ama yanak bölgesi çok sık rastladığımız akne çeşidi.
Aa.
Çünkü uzun süre herkesin elinde cep telefonu ve yapışık bir şekilde ergenler <laughs> geziyor biliyorsunuz.
Bir de maske de biraz bazı hassas ciltlerde galiba akneye yöneltti.
Maske, evet, zaten şu dönem öyle. İşte havlularımızı değiştirmememiz, maskeleri sık değiştirmememiz ki bakteri bu nemli ortamı seviyor.
Evet.
Kapalı kaldığında maskeyi sık değiştirmediğimizde kendi nefesimizle birlikte nemli bir ortam oluşturuyoruz ister istemez. Ve bu bakterinin çoğalması için bir flora oluşturuyoruz. O zaman hepsi bir araya geliyor. Al sana akne. <laughs>
Şimdi profiterol attım ağzıma, hani bu tür yiyecekler akne <clears throat> yok boğazımda takıldı.
Bir suçluluk duygusu oldu değil mi?
Onlar da akne mi? Biz atlattık tabii, çok tavsiye etmeyiz. Peki bu tedavi yaklaşımı nasıl mesela? Nasıl yaklaşıyorsunuz? Akneli bir danışan geldi size.
Hı hı. Evet.
Tedavi yöntemleri, yeni trendler var mı?
Çok çok şey var.
Bu konuya girelim.
Allah'tan var yani.
Evet.
Çünkü mesela çoğu zaman biraz önce söyledim, anne babası akneli olanların çocukları akneli oluyor diye. Hep böyle çok derin çukurlar kalmış bir anne ya da baba elini tutmuş bir şekilde ergen çocuğunu geliyor polikliniğe. Benim gibi iz kalmasın, bizim zamanımızda yoktu bu tedaviler diyorlar ki gerçekten öyle. Biz tamamen kişiye özel tedaviler planlıyoruz. İşte ilk defa gelmiş, daha önce hiç tedavi kullanmamış birisine hemen ağır ilaçlar vermeyiz zaten. Önce cildine uygun bir yıkama jeli, işte salisilik asit içeren, yani hafif soyucu ürünler içeren bir tonik mutlaka ekliyorum ben. Ve kil içeren, kükürt içeren bir maske, cildin fazla yağını emsin diye mutlaka ekliyorum. İşte hafif soyucu bu izleri götürmesi için retinoid türevi bir gece ürünü. O da çok fazla da bekletmiyorum çünkü ona karşı tahrişler de çok oluyor. Hatta ilk başta her gece sürmeyin, 2 güne bir sürün diyorum.
Pomatlarla mı başlıyorsunuz ilk etapta? Bu da benim için önemli. İlaç tedavisi, antibakteriyel tedavi hemen başlamıyorsunuz.
Aynen, topikal tedavilerle başlıyorum. Hemen başlamıyorum ama bu hemen başlamayacağım anlamına gelmiyor.
Topikal tedavi.
Çok kötü bir klinikle gelen bir hastayı da oyalamanın bir anlamı yok. Sen işte 3-4 ay bu kremleri kullan gel demek çok yanlış bence. Çünkü bu sefer bu oluşmuş olan akne izleri için gecikmiş oluyoruz biz. Yani bizim amacımız aslında tedavi yaparken de önce iz kalmamasını sağlamak. Birinci hedefimiz o.
Amacımız o.
İz kalmamasını sağlamak.
Kalırsa peki onun tedavisi çok mu zor?
Tedaviler var, zor var ama eskisi gibi değil tabii, var ama uzun süreçler, ağrılı süreçler. Birazdan onları da biraz anlatayım.
Kimyasal tedaviler var.
Tabii onlar.
Bir de ben sizden şimdi akne tedavilerinden bahsettik ama cilt tiplerine göre de mutlaka yapılacak bir şeyler vardır. Yani hassas bir ciltle normal karma bir cildin tedavileri mutlaka ki farklıdır.
Tabii, tabii, tabii.
Nasıl bir yol izliyorsunuz
Yağlı bir cilt.
Şimdi genelde çok böyle hassas bir ciltse çok soyucu ürünler veremiyoruz.
bunları ayırt ederken?
O biraz önce bahsettiğim A vitamini içeren retinoidler çok kolay kolay verilmiyor. O zaman biz işte hafif tedaviler, hafif kremler, antibiyotiklere ek olarak bazı işlemler yapıyoruz. Bunlar neler? İşte medikal cilt bakımları, bu salisilik asit, alfa hidroksi asit içeren hafif solüsyonlarla cildi işte vakumla tutup temizleme işlemleri.
Evet. AFA grubu. A grubu.
Bunun dışında karbon peeling çok trend.
Evet.
Benim de hani uzun yıllardır yaptığım bir tedavi.
O siyah bir şeyle pıt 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 pıt
Aynen, aynen.
Evet, evet.
döküyor ya.
Siyah bir krem sürüyoruz. Burada mantık şudur.
Evet.
Lazer koyu rengi görür ya.
Evet.
Karbon krem sürdüğümüzde lazerle taradığımız o karbonu biz patlatmaya başlıyoruz. Pat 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 patlıyor gerçekten.
Evet.
Ve o patlama sırasında refleks olarak gözenekler sıkılaşıyor. Ve cildin fazla yağ üretimini azaltıyor karbon. Isı veriyoruz çünkü.
Evet.
Isı veren her şey gözenek küçültür.
Akneli ciltlerde çok güzel bir tercih yani.
Aynen. Onu yapıyorum, mutlaka ekliyorum. Ve biraz da soyduğu için hani dışarıdan bir soyma yapmaması çok güzel, çok hafif.
Hafif.
Soyduğu için bu kırmızı iz kalmasını engelliyor. Karbon peeling benim hani aknede çok sık tercihim. Bunun dışında tabii akne biraz daha artık yoğunlaştıysa, işte iltihaplı hale geldiyse biz ağızdan antibiyotikler de ekliyoruz ister istemez. İşte azitromisin türevi, tetrasiklin türü ilaçlar mutlaka ekliyoruz. Ama diyelim ki kistik, nodüle kistik hale gelmiş, çok kötü. Bu tür durumlarda biz
Operasyon mu?
Mikrocerrahi.
izotretinoin türevi A vitamini içeren, bu işte hastaların biraz korkarak kullandıkları ilaçları veriyoruz.
İlaçlar.
Kan takibiyle takip ederek veriyoruz.
Biraz yan etkileri olan.
Aslında hani ilaç bahsedildiği kadar korkunç yan etkileri yok aslında. Kurumayla ilgili yan etkileri var. Ama işte bazı şeylerden korkuyor hastalar, kısır kalmak gibi hani uydurma bazı yan etkilerden korkuyorlar. Aslında öyle değil. Tam tersi kullanırken hamile kalmayın dediğimiz halde yanlış anlamalar olabiliyor. O tür tedavilerden de çok faydalanıyoruz. Eğer kistikse, gerçekten iz kalacaksa erken başlaması akne oluşumunu da engelliyor. Bu tür ilaçlar hem de yağ bezlerinin fazla yağ üretmesini de engelliyorlar. Bakteri üretmesini engelliyorlar ve bizim yardımcılarımızdan.
Peki akne tedavi oldu. İzleri kaldı. Bir de leke yapar akne
Tabii.
Tabii tabii.
iyileştikten sonra. Daha böyle radikal aknelerde.
Aynen.
Burada kalan skar, akne izlerinin ve lekeleri nasıl bir tedavi yaklaşımı var size geldiğinde?
Hı hı.
Akne yok. Aktif akne bitti.
Evet, bitmiş. O zaman şimdi zaten ben genelde tedavi bittiğinde hiçbir hastama tedaviniz bitmiştir, hadi güle güle demiyorum.
Dönmez.
Çünkü bitmiyor. Yani mutlaka cildine uygun bir yıkama jeli, cildini temizleyici bir tonik, işte hafif soyucu serumlar, A vitamini içeren ürünler mutlaka ekliyorum.
Bitmez. Çünkü tekrar tekerrür edebilir değil mi akne? Yani 3 ay
Tabii ki de.
Yolu var yani
tekrar
Tabii ki.
aslında.
çıkar yani.
Doğru.
Eğer aile hikayesi varsa, erken yaşta başlamışsa, tedavi yarım bırakmışsa, bazen de öyle yapıyorlar.
Sabırlı olmak lazım.
Yani 2 ay içiyorlar veya ilaç kullanıyorlar.
Boşa gidiyor bu sefer.
Güzel oldum ben, tamam bitti tedavi gelmiyor.
Onlarda da tekrar nüksedebiliyor. O tür hastalarda nüks olduğu için ben mutlaka tedaviniz bitmedi diye hastalarımı sıkı sıkı tembihliyorum. Bunları bunları kullanacağız. Belki lazer ekleyeceğiz diye söylüyorum.
Çok önemli bir yaklaşım. Sabretmek lazım burada.
Evet,
Psikoloji
Sabır işi.
zaman isteyen bir tedavi.
bozuluyor. Yani psikolojik bir yaklaşım da önemli.
Yani bir kremi bir kere sürdüm, sivilcem geçti diye mucizeler ancak internette biraz böyle insanları kandırmak için <laughs> çıkan kremlerde oluyor maalesef.
Aslında bazen yanlış cilt bakım ürünleri kullanmak da sivilceye sebep veriyor değil mi? Hani
Tabii yani normalde biz mesela nemlendirici krem diyebiliriz bazı kremleri. Onu sivilce kremi diye lanse ediyorlar, belki biliyorsunuzdur.
Evet, evet.
Hastalar onu mesela ben bunu kullandım yine geçmedi diye geliyorlar.
Evet.
Ama kullandığın ürün zaten akneye uygun bir ürün değilmiş.
Değil.
Sonuçta hani akne güvenli bir şekilde hafif ya da kistik olsun, çok ilerlemiş olsun bir dermatoloğun tedavi edebileceği bir hastalık. Yani bizim sık tedavi ettiğimiz ve biraz önce de söylediğim gibi polikliniğe çok fazla gelen hasta grubu. İlk başta hatta sosyo-kültürel olarak da psikolojik olarak da hasta bizimle göz teması bile kurmuyor. Yüzümüze bile bakmıyor. Yani kendini o kadar soyutluyorlar ki insanlardan. Hele ergen yaşta yüzü onun için çok önemli.
Şimdi Konya'dan geliyorsunuz.
Güzel.
Anadolu'nun merkezi.
<laughs> Evet.
Orası biraz daha böyle gelenek ve göreneklerine bağlıdır. Evet, yani insanı evet, evet.
Utangaç oluyorlar zaten ama daha da böyle hiç gözüme bakmıyorlar mesela ilk günler.
Evet.
Hastayla ben ilk 1-2 ay göz teması kuramıyorum ama bakıyorum sivilceleri iyileşmeye başlamış. Hasta gözüme bakıyor.
Psikolojisi düzeliyor, kendini hissediyor.
Sonra gel gelelim çukur izler kaldı. Onlara ne yapıyoruz? <laughs> Biraz önce sorduğunuz sorunuzu yarım bıraktık.
Evet, heh, evet.
Şimdi burada da tabii tedavi seçimi biraz mevsime göre karar veriyorum ben. Karbondioksit fraksiyonel lazer benim en çok kullandığım lazer türü.
Çok güzel, evet.
Çok fazla kullanıyorum ve agresif kullanıyorum.
Skar tedavisi.
Yani gerçekten derine inmek gerekiyor.
Evet.
Yoksa çok hafif soymak çok uzun seanslar gerektiriyor ki genç hasta grubuyla genelde uğraşıyoruz ve hiçbir hasta o kadar uzun seanslar sabredemiyor.
Aynen. Ama kış aylarında herhalde de işte.
Kış aylarında çünkü gerçekten o uzamış eritem dediğimiz kızarıklık uzun sürüyor.
Evet.
Yani bu kızarıklık safhasını da çok uzatmamak lazım. O yüzden hani kış çok
Sabırlı olursa hasta çok iyi sonuç alıyor
biraz sosyal
iyi.
fraksiyon lazer.
çevresinden hani değil mi, evine izole olması lazım.
Aynen, aynen öyle. Çünkü bir hafta gerçekten kabuklanıyor.
Evet, evet, şahit oldum bir arkadaşım.
Biz deriye lazer ışıkları atıyoruz aslında.
Evet.
Kontrollü bir şekilde. Şimdi bazı yerler sağlam, bazı yerler yanmış oluyor.
Heh, su bazlı.
Bilerek kontrollü bir şekilde yakıyoruz aslında. Burada mantık şu, sağlam alanlar bu hasarladığımız alanı tamir etmeye çalışıyor.
İyileş.
Yani biz içeride bir yalancı, aynen yalancı bir yara mekanizması oluşturuyoruz aslında.
Yani tahribat yaratarak cildi iyileşiyor.
Yani burada aynen, aynen araları yakıyoruz bile bile, araları sağlam bırakıyoruz.
Sağlıklı doku diğer dokuyu iyileştiriyor.
Gerçekten öyle fraksiyonel kesitler halinde.
Başka var mı öneriniz? Fraksiyon lazer, evet.
Fraksiyonel lazer diyelim kışın yaptık, yazın hiçbir şey mi yapmayacağız?
Yazın.
Yazın da dermapen ve altın iğneli radyofrekans benim en çok kullandığım.
Evet. Evet.
Ama bunları tek başına değil, yine bazı şeylerle de kombine edebiliyorum.
Bunlara mesela PRP falan da eklenebilir mi? Yaptık lazeri.
Kesinlikle onu söyleyecektim. Siz benden çok yaşayacaksınız.
Ben evet <laughs> bekliyorum.
Şimdi PRP bence çağımızın mucizesi. Yani kendi kanımız bir de. Dışarıdan yabancı bir şey de vermiyoruz. O kadar güzel bir şey ki kendi kanımızdan pıhtılaşma faktörlerinden zengin bir plazma elde ediyoruz. Bu ne işe yarıyor? Hani biz bunu diyelim saça verdik, saç büyümesini sağlıyor. Çünkü büyüme faktörlerini aktive ediyor.
Evet, evet, evet.
Bu akne izlerine işlemlerle birlikte özellikle verdiğimizde tek başına değil, kesinlikle işlemin sinerji oluşturuyor ve
Aynı kafadayız. <laughs> Aynen.
Etkisini çok artırıyor. Altın iğneli radyo frekansta da öyle.
Aynen öyle.
Ben altın iğneyi şu açıdan da çok seviyorum. Fraksiyonel lazer daha böyle minik minik ice pick skarlar dediğimiz hani küçük küçük keskinler vardır ya, onlar da daha iyi ama altın iğne daha böyle yassı yassı derin skarlarda çok daha iyi.
Yası yası.
Bazen mesela hasta şey diyor, hani derin olan arkadaşımın aknelerini daha çabuk geçirdiniz doktor hanım, benimki niye hala geçmedi diyor mesela. O tür akne skarlarda sabır istiyor. Yani kişiden kişiye her şey değişiyor.
Değişiyor gibi.
Bizde zaten bir laf vardır, hastalık yoktur, hasta vardır diye. Yani her şey kişiden kişiye o kadar değişiyor ki hastalık bile değişiyor.
Doğru.
Hastalığın seyri, tedaviye yanıtı. İki arkadaş geliyor, biri çok güzel, ikinci ayda iyileşmiş, öbürü hala sivilce çıkarıyor, hala sivilce çıkarıyor.
Herkesin bünyesine göre, cilt yapısına göre değişiyor.
Aynen, tedaviler de öyle.
Ne güzel konu.
Teşekkür ediyoruz Dilek Hanım, iyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için tekrar teşekkür
Çok
Çok çok güzel
ediyoruz.
teşekkür ediyorum.
bilgilerdi. Ayağınıza sağlık. Yine
Çok
Çok sağ olun.
bekleriz.
teşekkür